Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün e, buradan gelen Brawl Pass'te, yeni Brawl Pass'te gelen özel görev yapacağız. Arkadaşlar ben on dört maçını kazandım. Bir maçını dedim ki bir videoda yapalım. Bu arada Ramazan ayı geldi. Herkesin tuttuğu oruçlar kabul olsun dedik ve hemen başladım. mister P'de Knockout. Yine oyun moduna Knockout'a girdik. Knockout'a girdik. Şimdi arkadaşlar e, girdik. O maçı kazanırsak bin şey bizimdir. Kutuları açarız. Biriktirdim. Kutuları açarız. Al onu. Borca gerek yok. Benden olsun. Derken öldü. Şunlara atıyorum da. Ha, diğerlerini yakalayamadım. Ben bununla mücadele ediyorum. Gel. Hepiniz gelin, topunuz gelin. Evet arkadaşlar, birinci zafer. İsmine bakacağız. Giriyoruz. Direkt. Stu, Sandy e, ve mister P'ye karşı Max, mister P ve Oy. Ee, nerede şimdi bu? Ne oldu? Max ne oldu? Şimdi inşallah bir, bir derken bitmez derken geçecektim. Ha, Max burada. Kaşınma Max. Max kaşınma, çok kötü kaşındım. Evet arkadaşlar, öndeyiz. Alacağız gibi gözüküyor ama her an her şey değişebilir. Ee, çünkü knockout burası. Aldık. Ve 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 şimdi bu özel görev bitiyor ve buradan bakın iki yüz şey daha şey de aldık. Ve arkadaşlar bin jeton bizimdir. İşte geliyor. bin on jeton. Oy oy oy. Arkadaşlar ya şu megayı da toplayalım mı? Ne dersin? Megayı da toplayalım değil mi? Öyle megasız olmuyor. Hemen onun için Surge'ümüzü alalım. Ne gireceğiz? Tabii ki de çift hesaplaşma gireceğim. A B.
Hemen da derken derken yine derken bir sus, video çekiyoruz. Let's do this falan deme, bir dur. Video çekiyoruz. Bir ben konuşayım. A F K kaldı diyecektim. Adam da hareket etti. <laughs> İşte gidiyorum. Bir şey demedim. Bu arada arkadaşlar ben videoda olmadan ölünce daha rahat konuşuyoruz. <laughs> Video dışında ben e, kaç o şimdi yani zar zor bir tane kutu topladım bu Brawl Pass'ten, daha bitmeden, yeni Brawl Pass gelmeden. Zaten bak gör, gösterdiğim gibi hiç açmadım Brawl Pass'ten. Hep sizi bekledim. Ee, o yüzden yani oradan yapmamın imkanı yok. Açtım orada. Yazdı ki otuz üç altın. Ama iki yazdı abi. Ya dedim ki otuz üç altın yazdım. Bari bir üç yaz. Ama o anda öyle demedim aslında. İçimden demiş olabilirim. <laughs> Onu da içime bırakıyorum. Ee, direkt açtım ama. Tamam mı? Açtım. Bastım. Bir baktım. Bir yanıyor. Bir otuz tane Rico'ya şey gelmiş. Bak. Onu da alnına tutuyorum. Yani beyin o, o Spike çıkınca kadar her şeyi hatırlıyor. Gittim bunu günlüğüme yazdım. Aynen çizdim abi ya. <laughs> Ben de bir değişik kafalardanım. Ya aynısını şuradan şu, şuradan şunu açtım, şuradan Spike çıktı falan derim de <laughs> aynısı. Nokta. Ve bu arada Mega'yı alacağız şimdi. Tamam mı? Sonra baktım parlıyor bu. Ana dedim, karakter çıkıyor. Görmedim tabla. Sonra bastım bir. Spike. Önüme Spike düştü abi. Hemen şuradan onumuzu toplayalım. Ee, işte bu onun da geldi. Arkadaşlar buradan önüme Spike düştü ya. Çok garip değil mi? Yani hiç beklemediğin anda çıkıyor. Beklediğin anda çıkmıyor, beklemediğin anda çıkıyor. Ve arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi bayağı bir topladım. İlk önce savaş kutudan açacağım. En küçükten en büyüğe bitireceğiz abi. Herhalde karakter çıkar artık. Değil mi Supercell? Değil mi? Dur. Atladığımız var mı diye bakıyorum. Şimdi büyüklere geçelim. Nereden çıksa büyüklerden çıkar. yüz dört mü? Ee, ne?
Arkadaşlar az kaldı. Son iki, son bir kutu ve mega. Abi ya çıkmayacak gibi geliyor. Kalbim küt küt atıyor. Altı de. Yüz altı dedi. Allah'ım inşallah efsanevi çıkar. Amin. Allah'ım. Allah'ım ne olur. Bastım. Ya cin deme ya. Cin deme. En nefret ettiğim karakter geldi ya. Ya. Ya bir sürpriz versene. Bir max ver. Gizemli vereceksen adam gibi bir gizemli ver ya. En sevmediğim gizemli çıktı. Sprout ver. Ben Sprout'u seviyorum. Neyse. Bulamayanlar da diyeceğiz. Bulamayanlar. Cini. Arkadaşlar bakalım şimdi arkadaşlara girelim. En küçüğüne bak bakmıyorum. Ee, şurada bir geçiyorum. Şöyle bir dört binlere bakacağız. Ee, bul. Bul var. Kim bu sefer ne oldu? Baksana cini var. Bir. İkincisi Alona Enkan. Bakalım. <laughs> Arkadaşlar biz bilindik bir yerden sayalım. Power Star. Şöyle yükseklerden sayalım. Bak. Bu nerede? Ha bak Cin. Lipton D C. Daat Süleyman. Bu arada onun kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, Daat Süleyman ismi. Belki bir video çekeriz arada. O da benim kuzenim bak. Bu arada Cin. Çaptuk Harun. Tövbe. Cin vardır kesin bak var. Yani bu kadar da olmaz. Lipton Alev'i hiç saymıyorum arkadaşlar. on sekiz bin kupa. Bunu da bir arada bir bakmamam gerekiyor. Neden baktıysam. Cin kesin vardır. Abi cin. Ya Allah. Gel cin gel gel. Seni bir tek hesaplaşmadan deneyelim en azından. Boş geçme. Abi ne değişik değil mi ya? Siz bekliyorsunuz ki Amber gelecek, Leon gelecek, Crow gelecek, Sandy gelecek filan. Ne güzel bir şey. <laughs> Bekle. Ama kötü de değil. Ama en kazma şey geldi.
Bak mesela süper aslında. Çekiyor, çekiyor. Aldım Poco'yu. Çok güzel ama en kazması geldi. Çıkabilecek en kazma karakter geldi. Yani kazma değil, kazma demek istemiyorum. Yani kazma boyutunda sınırlarsak en sona düşecek. Ancak böyle bir yükselirse falan iyi olur. Öyle süper olur. Mike gibi, Mike Thompson. Mesela suyun rozeti. Neyse arkadaşlar, sonunda bir karakter çıktı, şükür edelim ya. İyi kupa kasılır abi. Bakalım görevler ne zaman geliyor. Bakalım. Bak şunu dedim beni kaybetti. Şunu dedim beni kaybetti. Hadi bir e, iki maç daha gidelim. Her dakika bir maç sayarsak on dakika, on iki dakikada bitiririz abi. Evet. Size ne karakterler çıktı? En son hangi karakter çıktı? Yazın abi. Ben Jin çıkmadan önce en son Spike çıkmıştı abi. Anlattım. Şimdi El Primo'yu çekmek. Şöyle bana sıkma, bana sıkma, bana sıkma. El Primo git. El Primo git. <coughs> İşte bunu yapmak istiyorsunuz. <coughs> Olmuyor. <coughs> Bu maçı <coughs> saymayacağım. Çünkü hemen yenildik. Güzel de bir harita. Mesela ben öbür hesabıma e, bir Byron çıkardığımda hep burada oynuyordum. Süper kasıyordum. Bu arada gel bir Byron çıksaydı ya. Hani iki hesapta Byron olmasını ister miydin? Ben isterim. El Primo gelme, gel gel. Rosa. Ya oğlum Rosa neden tutamadım seni? E siz bir dövüşün. Beni araya katmayın. Bak beni araya katma dedik ya. Şu kuzuları çekebiliyor muyuz? Mike. Vurma Mike. Daha yeni oynuyorum Mike. Allah rızası için bir mak. Vurma. Vurma. Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. TikTok D J kabul etmiyorum. Kendi kulübünde kalsın. Kendi şeyine bakın. Daha Süleyman diyor. Hayalet çocuk.
En azından bir şey var. Abonesi vardır kesin. Arkadaşlar ben ortaya bir şeyler koydum. İyi, şu kadar like atan, şu kadar atan yok. Artık öyle bir şey yok. Yok zaten hiçbiri gelmiyor. Bir Süleyman geldi. Kuzenim. Gel gel gel. Sen kime artistlik yapıyorsun? Öyle küçüklerden başlayıp büyüklere gitmen lazım ama ya o zamana kadar, cim vurana kadar, onu çekene kadar, ulti doldurana kadar uzun sürüyor. Ben neden onu çektim? De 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 de. Al al. Gelsene be. Yanlış kişi çektim. Ben şu yukarıdaki bro çekecektim ya. Yanlış çektim. Ya oğlum bro sen nereden geliyorsun? Arkadaşlar on üç dakika oldu ya. Ya arkadaşlar ya arkadaşlar. Of, arkadaşlar. Ne yapalım? Bu videodan da bu kadar. Ee, bunu ne yaptık? Kısa özetle söyleyeyim. Ne yaptık abi? Gittik şuradaki özel özel görevin yeri gitmiş. <laughs> O yüzden gösteremedim. Özel o özel görevi yaptık abim. Ee, ardından gittik orada topladım. Bütün kutuları açtık. onuncu kademeye kadar. Nereye gittik? Evet, buradayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyük kutu, savaş kutusu, elmas. Ben onları sonra e, elmasları falan sonradan topladım. Büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu, e, altın. Onu sonradan topladım tabii. Video dışı büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu, mega kutu aldık. Savaşçılara nasıl gitti? Bir dakika, bir dakika. Önce gizliden. Evet arkadaşlar. Kulüpten çıkalım. Çıkmayalım. Reddediyorum. Buton. Buton. Değişiklikler iptaldir diye. Heh. Samsung klavyesiyle böyle oluyor. Açıklamayı değiştir. Sil hepsini.
Abone olun yazacağım. Abone olun. Tamam. İki bin olmasın. Sıfır ol. Sıfır olsun. Açık olsun. Ben kapattım mı onu? Simgesi güzel abi. Abi gelirseniz. Dur. Olurum. Bu kadar abi. Ne yapalım? Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız beni çok sevinirsiniz. Ee, bir daha bunu söylemek istemiyorum abi. Bugün ne yaptık? Başarılarımız cin çıkardık. Bu kadar. Yani bir karakter çıktı en azından. Karakterleri azalttık. Abi ne kaldı? Tara, Max, Sprout, Byron, Crow, Leon, Sandy, Amber, Lou, Lily. Bu arada size bir yeniliği göstereceğim. Bakın. Şimdi siz istiyorsunuz ki şu silahları oldu. Aşık oldum. Yani aşık olduğumu biraz kötü gördüm. Çok sevdim abi. Denemek istiyorum dediniz. Veya altın belleğe dediniz. Altın el belleğe dediniz. Basıyorsunuz üzerine. Dene var. Neyse bu bu videodan da bu kadar olsun. Benim size ipucum bu olsun. Bak yine döndürebiliyorsunuz. Ee, dükkandaki alımlar gibi. Arkadaşlar dükkana daha hiçbir şey gelmemiş bence. Hep pahalı kostümler abi ya. Neyse bu videodan da bu kadar olsun. Çok uzadı. on altı dakika oldu. Yok artık, hatta on yedi dakika oldu. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bu arada bütün Ram Ramazan'da oruç tutanların orucu kabul olsun. İnşallah. Ve görüşürüz ya.